Bir senedir tandırlığımıza duran bahçe mobilyasını çıkarıyor. Köy zaten buz gibi, oturmayacağınız niye çıkarıyorsunuz diye soruyorsanız vallahi kendimize iş çıkarıyor, başka bir şey değil. Aa bak, düşüp sakatlanıyordum az kalsın.
Ne biliyor? 40 yamalı namazla. Pijamaları, elbisesi, donu,
Yaz var ya, Anadolu'ya çok geç geliyor. Bu aylarda gündüzleri çok sıcak, akşamları buz gibi. Vallahi kışlıklarımızı bazanın altına neye kaldırmadık ha. Haziran'ın ortası gelmiş geçiyor, köy bir ısınmadı gitti. Hayat sana güzel, köyde ne güzel yaşıyorsun diye düşünenler var. Sakın öyle düşünmeyin, köy vallahi billahi sıcak olmadı mı hiçbir işe yaramıyor. İnsanlar önceden köye yatmaya, uyumaya, dinlenmeye gelirmiş. Şimdi o kadar devran değişti ki köye resmen çalışmaya geliyor. Aman su patladı, suyu değişti. Aman duvarımız çatladı, duvarı yap. Aman çatının kiremidi kırıldı, onu değiştir. Yani anlayacağınız köyde iş bitmiyor. Bütün bu işleri yapmaya yapıyor, bari gündüzleri oturup da dinlenek diye bahçe mobilyamızı çıkarak dedik. Bahçe mobilyasının altına da yeşil halı serecek. Bunu da nereden aldınız diye soruyorsanız, hatta var ya ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Bunu da biri tam atıyordu, vallahi oradan aldım. Anne bu ne işimize yarayacak diye ben tam alırken kızıyordum. Tam 3 ay sonra vallahi işe yaradı. Sanki yaptıran bizim havlumuza göre yaptırmış. Sağa mı serek, duvara mı asak, yana mı çevirek derken aha da böyle dikey çevirdik, cuk diye oturdu. Şimdi geldi Sezgin Konsept'ten aldığımız bahçe mobilyalarını teker teker dizmeye. Önce minderlerini yıkadık, kuruttuk. Sonra teker teker sandalyeleri, masaları sildik. Şimdi de yerlerine diziyor. Köye geliyorsanız önce çalışacaksınız, sonra dinleneceksiniz. Tüm gününüz böyle geçiyor. Vallahi var ya, akşam da köyde hiçbir aktivite yok. Saat 8 dedi mi hava kararıyor, gün bitiyor, herkes evine gidiyor. Hadi görüşürüz. Bak hele.